İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ. Bizim indirdiklerimizi gizleyenler, ketmedenler var ya. Minel beyinâti vel huda. İndirdiklerimizin özelliği ne? Apaçıktır. Minel beyinâti. Apaçıktır. Her insanın okuyup anlayacağı türdendir. Vel huda ve hidayettir. Min ba'di ma beyyennâhu linnâsi fil kitâbi. Kitapta onları insanlara apaçık etmişken onu gizleyenler, ketmedenler var ya. Bakın Allah Azze ve Celle ayette min ba'di ma beyyennâhu linnâsi. Lil ulema demiyor. İnsanlara onu apaçık etmişken sadece alimlere değil. Hani bazı insanlar diyorlar ki Kur'an'ı sadece alimler anlar. Yanlış. Kur'an'ın özellikle tevhide taalluk eden meseleler herkesin anlayacağı türdendir. İbn Abbas da aynısını söylüyor. Tefsir, tefsir kısımlarını anlatırken birincisine herkesin anlayacağı türden olan ayetler. Biz insanlar onu apaçık etmişken onu gizleyenler, ketmedenler var ya. Biliyorsunuz bazı insanlar bugün özellikle tevhidi konuları gündeminden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bırak gündem etmeyi, insanlara anlatmayı. Adam diyor ki ben konuşursam fitne olur. Subhanallah. İnsanlar bile anlatmaktan korktuğun bir itikada sahipsin. İnsanlar bile inancımızı, akidemizi anlatamıyorsak bu akideyle nasıl Allah Azze ve Celle'nin huzuruna varabiliriz? Her şeyi bilen, gizliyi ve açığı bilen Allah Azze ve Celle'nin huzuruna nasıl bu bozuk itikatla, bu pis itikatla varabiliriz? Allah Azze ve Celle diyor ki اُولَٰئِكَ يَلْعَنُهُمُ اللّٰهُ وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ. Bırak anlatmayı, özellikle gündeminden çıkartan, gündem etmeyen insanlar, onu ketmedenler var ya, Allah Azze ve Celle onlara lanet ediyor. Ulaike yel'anuhumullah. Allah onlara lanet ediyor. Ve yel'anuhumul la'inun ve bütün lanet ediciler onlar lanet ediyor. Bakın dikkat edin, Allah Azze ve Celle yel'anuhumullah dedi. Fiil-i mudari getirdi. Fiil-i madi getirmedi. Allah onlara lanet etti değil, lanet ediyor. Bu hal devam ettikçe insanlara hakkı, gerçeği gizlemeye devam edenler bunu yaptıkça Allah Azze ve Celle diyor ki o lanetimle devam edecektir. Düşünün, müfessirler diyorlar ki bu ayet hakkında bu vaidu şedid, ağır bir tehdit. Allah Azze ve Celle ayetlerini sırf gizlemek, anlatmamak bile bu kadar yergiyi, bu kadar ağır bir ifadeyi gerektiriyorsa acaba Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini tahrif edenlerin durumu nasıl olacak? Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini tevil edenlerin durumu nasıl olacak?
İsim ve sıfatla alakalı ayetler olsun, hakimiyetle alakalı ayetler olsun, diğer tevhide taalluk eden meseleler olsun. Bunları gizleyenler, bunları tahrif edenler hali ne olacak? İnnellezîne yulhidûne fî âyâtinâ lâ yahfavne aleyna. Bizim ayetlerimizde ilhada kaçanlar var ya, İnnellezîne yulhidûne fî âyâtinâ. Ayetlerin manasından başka yöne çevirenler, anlamı yerinden kaydıranlar. La yahfavne aleyna. Onlar bize gizli değiller, gizli kalamazlar. Yanlışın hiç rahatsız etme bir boyutu yok mu? Yanlışlar sizi hiç rahatsız etmiyor mu? Etrafınızdaki bunca insanlar tevhidin asıllarından cahiller ve bunu siz de biliyorsunuz. Madem bunu anlatmıyorsunuz, tamam bunu biliyoruz. Bırakın anlatanlara bari karışmayın. Anlatanlarla işte bazı insanlar var hep şunu gündem ediyorlar, bazı insanlar var hep şunu gündem ediyor diye arkada dedikodu yapanlar. Madem siz yapmıyorsunuz bunu, bırakın anlatanlar bunu anlatsınlar. Hakkı anlatmayan, hakkı ketmedenler bu ayette sadece Belamlar hakkında inmiş ayetler değiller. Bizim genelde tevhidi camia bu ayette sadece işte ne bileyim imamlara yönelik, tağutun belamlarına yönelik olarak söylüyorlar. Hayır. Allah Azze ve Celle öyle bir vasıf zikretmiş ki اِنَّ الَّذ۪ينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنْزَلْنَا. Bizim indirdiklerimizi gizleyenler var ya, kim bunu gizliyorsa, hakkı, gerçeği, doğru bildiği halde onu ketmediyorsa اُولَٰئِكَ يَلْعَنُهُمُ اللّٰهُ وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ. Onlara Allah lanet eder ve bütün lanet ediciler ona lanet eder. Allah Azze ve Celle yanlışımızdan dönen kullarından eylesin. Batılında ısrarcı davranmayan, hakkı gördüğünde hemen ikrar eden, Allah Azze ve Celle yönelen ve nasuh bir tövbeyle tövbe edenlerden eylesin. Ben döndüm diye de bir şey yok yani. Ben döndüm, sen döndün ama Allah Azze ve Celle senin bu dönmeni acaba kabul etti mi? Tövbe bile nasuh olması lazım. İçtenlikle olması lazım. Allah Azze ve Celle gerçek manada hakkı yönelen, hakka tabi olan kullarından eylesin. Allahümme amin.